Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü, bugünkü konu harflerin mahrecleri. Harflerin mahrecleri. Bu e, ilimin ve tecvid ilimin konularından, konularından bir konudur. Tecvid ilimin kapılarından bir kapıdır. Ve bu kapı konu ise tecvidin, tecvid ilimin en önemli konularından bir konudur. Ve ondan sonra gelen kapı, harflerin sıfatları da en önemli kapılarından birisidir. İşte bizler bu konuyla, bu kapıyla çok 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 önem vermemiz lazım. Ve dikkatli olmamız lazım. Hele de bizler Türkler, Türk halkı, bizim neyi bizler Arapça dilinde ve da Arapça dilini kullanmıyoruz. Ve bazı harfler var Arapça dilinde, bizim Türk dilimizde yok, bulunmuyor. İşte kişi yani antrenman yapması lazım, sabır etmesi lazım o harfleri iyi çıkartması için. Vakit alır bazı kişiler için, daha çok vakit alır diğer kişilerden. Ama bu kapı çok önemli. Niye? Çünkü sen bu harfleri kendi mahreclerinden ya da mahreclerinden çıkarttığın zaman Kur'an'ı iyi okumuş olursun inşallah. Ve bu kapıda tabii bu konuda çok hatalar var. Niye? Çünkü kişi işte ya da bilmiyor ya da yani kolaylık yapıyor. Yani sabır etmiyor. Diyor ki ben çıkartamıyorum harfi, bitti. Hayır. Antrenman lazım. Ve bunu bilmen lazım, o harfleri nereden çıkıyor? Harfler mahrecleri ne? Ney? Harflerin yani çıkış bölgeleri ne? Ondan dolayı tekrar ediyorum, bu kapı çok önemli. Çok önemli. Tayyip. Diyorum ki harflerin mahrecleri. Ne demek harf? İşte bize geçtiği gibi harf bir mahrece dayanarak ses çıkandır. Bir mahrece dayanarak ses çıkandır. Mesela F dediğim zaman benim sesim bir mahrece dayanıyor. İşte o ses bir mahrece dayandığı zaman o neyi olur? Harf. Burada F, bu misalde benim sesim dudaklarıma dayanıyor. İşte o ses dudaklara bitiyor. Bitişi ise bitiş. Noktası ne? Bölgesi dudak. İşte o harf oldu şimdi. F.
Çünkü benim sesim bir mahrece dayandı. Tayyip. Mahrec ne demek? İşte anladığınız gibi mahrec, mahrec o harfin çıkış yerisi. Çıkış yeridir. Mesela F dediğim zaman benim sesim ya da ses, yani ses, ses hangi bölgede bitiyor? Dudak. F. İşte o harf nereden çıkıyor? Dudak. O zaman F harfin mahreci ne? Dudak. Aynı şekilde misal, diğer misal ah, ah, yine ha harfi. Suhriye kelimesine gibi. Suhriye. Ah yani veyahut da ha harfin mahreci ne? Burada el halk yani boğaz, boğaz, ednel halk. Tayyip, yani boğaz. Bize gelecek gibi inşallah. O zaman boğazsa dilinden çıkartmıyorsun. Çünkü bazı kardeşler var. Mesela suhriye kelimesini telaffuz ettiği zaman neyi? Ha harfi dilinden çıkartır. Böyle, böyle ses çıkar ondan. Sıhriye, sıhriye, sıhriye. Hayır, olmadı. Çünkü ha harfi çıkış, evet, ama mahreci ne? Dil değil, hayır. Ama boğaz. Şöyle sıhriye, sıhriye, sıhriye. Ondan dolayı anladığınız gibi harflerin mahrecleri bilmemiz çok önemli. Ondan dolayı bu kapı çok önemli. Dikkatli olun. Diyoruz ki genel, diyoruz ki mahrecler, mahrecler beş ana mahrecten ulaşır. Yani bizlerde beş, beş ana mahrecler var. Beş ana mahrec var. O ana mahreclerden diğer mahrec çıkar. Misal birinci ana mahrec, işte o beş ana mahrec şunlar. Birinci boşluk, ikinci boğaz, üçüncü dil, dördüncü dudak, beşinci geniz boşluğu. Tayyip. Misal boşluktan, yani bu mahreçten, boşluk mahreçten bir mahreç çıkar üç harf için. Boğaz, ikinci ana mahreç ise boğaz, o mahreçten üç mahreç çıkar altı harf için. İnşallah anlaşacak. Belki şimdi kişi e, idrak edemedi bu e, yani dediğimi ama inşallah anlayacaksınız inşallah. İşte böyle aynı şekilde dil ana mahreci var. Ondan da diğer mahreç çıkar ve dudak ana mahreçten diğer mahreç çıkar. Ve aynı şekilde geniz boşluğundan bir mahreç çıkar bizi gelecek gibi inşallah. İşte bu bizim haritamız kardeşler. Harita. Yani bununla nereye gittiğimizi biliyoruz. Nereye gideceğimizi. Bizim haritamız çok önemli. Aklınız, aklınızda bu kalsın bu harita. İşte neyden, nereden başlayacağız? Boşluktan, sonra boğazdan, sonra dilden, sonra dudaklardan bahsedeceğiz, sonra geniz boşluğundan bahsedeceğiz. Diyoruz ki birinci ana mahreç boşluk. İşte boşluk dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? El-cevf yani. El-cevf boşluk. Arapça. El-cevf boşluk. Neyi kastediyoruz? Boğazın boşluğu kastediyoruz. Bakın. Boşluk dediğimiz zaman iki şey kapsar. Boğazın boşluğu ve ağzın boşluğu. Boğazın boşluğu burada mavi olarak işaret edilmiş. Bu boğazın boşluğu. Ve yeşil olarak işaret edilmişse bu ağzın boşluğu. Ağzın boşluğu. İşte bizler el-cevf yani bu maharec, bu ana maharec, boşluk dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? O iki şeyi kastediyoruz. Boğazın boşluğu bir, birinci olarak. İkinci olarak ise ağzın boşluğu. İşte harf, bu harflerin bu boşluk ana mahreçten çıkan üç harfler bizlere gece gibi onların mahreçleri ne? Boşluk. Yani demek ki harf buradan çıkıyor. Buradan geçiyor, buradan geçiyor, çıkıyor. Bu boşluk. İşte boşluk dediğimiz zaman boğazın boşluğu ve ağzın boşluğu kastediyoruz. Yani kişinin karnının boşluğundan bahsetmiyoruz. Hayır. Hayır. Dikkatli olun. Tabii diyoruz ki bu mahreçten üç harf çıkar. Üç harf çıkar. Birinci elif. Elif. Misal kâle dediğin zaman kâle bu elif, dikkatli olun. Kaftan bahsetmiyorum. Hayır. Ama kaftan sonra gelen elif. Kâle. Sonra sorarsak bu elifin mahreci ne? Yani çıkış noktası ne? Diyorsun ki boşluk. Boşluk el-cevf.
El cevf. İkinci vav. Yekul. Misalde gibi yekul. Bu vav çıkış noktasını el cevf. Üçüncü ye, kile, kile kelimesinin gibi kile. Bu ye çıkış noktasını el cevf. O zaman anladık ki bizler bu ana mahreçten, el cevf mahreçten üç harf çıkar. Birinci elif, ikinci vav, ikinci, üçüncü ye. Ama dikkatli olun, dedim ki yani uzatma harfleri. Uzatma harfleri. Ne zaman elif uzatma olur? Ne zaman elif ve vav ve ye uzatma harflerinden olur? Diyoruz ki elif, o elif, eliften önce eliften önce olan harfin üzerinde fetha olursa, fetha bulunmuşsa o zaman o elif ne uzatma olur? Bu misalde gibi. Kal. Tayyip. Sonra diyoruz ki ne zaman vav harfi uzatma bir harf olur? Diyoruz ki bu vav harfinden ya da vav, nam, vav, vav birinci olarak vav, vav'un üzerinde sukun bulunursa, sukun bulunursa ve ondan önceki harfin üzerinde damme, damme bulunursa, bu misilde gibi yekul, bu şekilde vav harfi uzatma bir harf olur. Üçüncü ye. Ne zaman ye uzatma harflerinden olur? Diyoruz ki bu ye sukunlu olursa, sukunlu olursa yani bu yeyin, yeyin üzerinde sukun bulunmuşsa ve ondan önceki olan harfin üzerinde ya da altında kesra bulunursa, kesra, bu misalde gibi kil, kil. İşte tekrar ediyorum. Elif ne zaman uzatma harflerinden olur? O elif sukun olursa ve ondan önce fetha olursa, vav, o vav sukunlu olursa ve ondan önceki harf dammeli olursa, damme. Üçüncü ye ne zaman uzatma olur? O ye'nin üzerinde sukun bulunursa ve ondan önceki harf kesralı olursa. Bu Tayyip, bu işte bu şekilde bu üç harfler uzatma harf olur. Ve o zaman onların mahreçleri mahreçleri ne olur? Boşluk. Boşluk. Tayyip. Sonra diyoruz ki kişi kâle dediği zaman bakın dilin pozisyona bakın. Dilin nasıl, hangi pozisyonda ve kişinin dudakları nasıl? Sen kâle yani kâle dediğin zaman bu uzatma elif telaffuz ettiğin zaman bak ses buradan çıkıyor. Buradan ge- geçiyor, geçiyor, geçiyor. Sonra çıkıyor. Bu vav telaffuz ettiğin zaman uzatma vav. Yakul, yakul. Ses buradan çıkıyor. Geçiyor, geçiyor. Sonra çıkıyor. Ve dudaklarını yani şişirtmeyi unutma. Yakul, yakul yaptığı gibi burada. Yakul. Üçüncü ye, ye. Misal kile dediğin zaman işte ye uzatmayı telaffuz ettiğin zaman senin ağzın hatta dilin pozisyonu böyle. İşte ses veyahut da ye uzatmayı harf buradan çıkıyor. Buradan geçiyor, geçiyor. Sonra buradan çıkıyor. Kile, kil, ki, kil. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.